Günaydın, merhaba, herkese merhabalar. Ee, şimdi size e, birkaç tane video hazırladım. Ee, biz kırk gezmemizi yaptık. Cumartesi günü anneannemize gittik Yeni Çiftliğe. Ee, orada biraz dolandık çünkü e, bebekle vlog çekmeyi unutuyorum açıkçası. Yani çok zor oluyor bebekle video çekmek. O an aklıma bile gelmiyor. E, ama artık alışacağız herhalde video çekmeye de. E, aklıma geldikçe çekmeye çalışacağım fırsat buldukça. E, cumartesi günü gezmemizi yaptık. kırkımızı uçurduk çok şükür. kırk günümüz bitti. Artık biraz daha rahat olacağımızı düşünüyorum. E, tabii zaman ne gösterir bilmiyorum. E, bakacağız bakalım. Hmm, cumartesi günü oraya gittik. Doktora da gittik bu arada. Sarılığımız var demiştim. Daha önceden söylemiştim sizlere de. E, doktor test istedi bu sefer sarılık için. Sarılık değerimize baktık. sekiz nokta dört. Biraz, evet biraz yüksek olduğunu söyledi tekrardan. E, ancak ikinci ay kontrolümüze, yani ikinci aya bittiğimizde, bittiğinde tekrar kontrole gideceğiz, aylık kontrole. Orada bir daha bakarız dedi. E, ama anne sütü sarılığı gibi duruyor dedi. E, bol bol emzir dedi. Emziriyorum bol bol. E, kilo alımı çok şükür iyi. dört buçuk kilo olduk artık. dört beş yüz seksen olduk. üç yüz yetmiş ile doğmuştuk. E, kilo alımımız çok şükür iyi. E, bu arada benim kilomu sorarsanız ben e, yetmiş dört buçukla hamile kalmıştım. E, daha sonra doğuma giderken seksen yedi nokta yedi idim tam. E, doğumdan eve geldim. seksen bir buçuktum. seksen bir dört yüz, seksen bir beş yüzdüm. E, ben dedim ki çok az kilo vermişim. altı kilo kadar kilo vermişim. Dedim hani hayal kırıklığı. <laughs> E, neyse sonra e, zamanla e, yetmiş dokuz, yetmiş sekiz, yetmiş yedi, yetmiş altı, yetmiş beş derken son kilom yetmiş, yetmiş dört nokta bir. E, yetmiş dört buçukla hamile kaldığımı söylemiştim. E, hamile kaldığım kilodan daha da azım. E, muhtemelen daha da vereceğim çünkü emziriyorum. E, bunu da duymuştum, emzirmek kilo veriyor, verdiriyor diye. E, çok doğru. Gerçekten emzirince insan sanırım kilo veriyor bol bol. Hmm, ben de bol bol emziriyorum. Ee, umarım daha da kilom düşer. <laughs> Bu benim için çok da iyi olur yani. Ee, sezaryen doğum yapmama rağmen e, kırkıncı günün sonunda yetmiş dört nokta biri gördüm. Yani eski kiloma döndüm. kırk günde e, on üç buçuk kilo verdim toplamda yani. Bu şekilde e, şimdi gezilerimizi çok çekmedim açıkçası. Sadece dün de Elif teyzemize ve e, büyük babaannemize, benim babaanneme gittik. E, Elif teyzemiz bir şeyler hazırlamış. Onları çektim. E, onları koyacağım videoya. E, bir de şeyler var. E, yaptığım alışverişler var. Memnun kaldığım ürünler var. Onları da sizinle paylaşmak istedim. İyi seyirler. Şimdi size kargomu hemen açacağım, göstereceğim. Ee, çok hızlı geldi. Dün sipariş verdim. Bugün elime ulaştı. Ee, birkaç tane daha kargom var. Sizinle paylaşacağım. Aslında P T T kargo bu kadar hızlı değildir ama Enteresan, dün öğlen gibi vermeme rağmen bugün el-, öğlen elimdeydi. Ee, bu kartları ne zamandır istiyordum. Lia için almak istiyordum, düşünüyordum. Ee, bebeğimin ilk zeka kartları diye, e, sıfır altı ay arası kullanılabiliyor bildiğim kadarıyla. Ee, şöyle sıfır dört ay arası olanlar, e, hatta altı on iki ay arası olanlar da varmış. E, bu şekilde zeka kartları var. E, indirime girmesini bekliyordum ne zamandır. E, yirmi beş, yirmi dokuzu sonra yirmi dört liraya düştü. Dün de e, Trendyol'dan birkaç tane sipariş verecektim. Bir baktım ki e, kartlar on yedi liraya düşmüş. Hemen ben de sipariş verdim. E, güzel, hemen kullanmaya başlayacağım Lia içinde. Şimdi size şu takımı göstereyim. Eşimin iş yerinden arkadaşı şöyle bir tane hediye takım almış, alt üst. üç altı ay olacak değil mi? Evet, üç altı ay. Ee, bunu Eylül Ekim gibi giyeriz diye düşünüyorum. Bir de şapkası var şöyle cici. Çorap da almış yanında hediye. Teşekkür ederiz ona da. Çok beğendik. Ee, bir de şimdi Trendyol kargom geldi. Onu da sizlerle paylaşacağım, açacağım. Hangisi olduğunu bilmiyorum ama elbise herhalde. Elbise geldi. Göstereceğim şimdi. Evet, şimdi elbisem gelmiş şöyle. Ee, bol kesim. Giyince de gösteririm. İyi ki de M beden söylemişim. Şöyle boyu bu şekilde oldu. Hemen e, ayakkabılarla da kombin yaptım. Bunları da Trendyol'dan almıştım yine. Şöyle deri, renkli deri baskı şeklinde. Çok hoşuma gitmişti. Hatta sipariş verecektim gün içerisinde. Ee, akşamüstü tekrar girdiğimde kalmadı. Tükendi diye e, geldi. Yani tükendi diye görünüyordu. Sonra arkadaşım haber verdi. Onu da söylemiştim, almıştım linkini. Geldi ürünü deyince hemen sipariş vermiştim. Bunlardan da memnunum ama belki Bambi'nin e, kalıpları bir tık dar oluyor. Bunlar otuz dokuz ama dar yani. Ben otuz dokuz giyiyorum normalde. Bunlar dar, yani dar değil de arkadan bir tık daha büyük olabilirmiş. Elbisenin boyu da bu şekilde. Şöyle. Ee, iyi ki M beden almışım. Ee, hatta şöyle yapayım. S bile <laughs> olabilirmiş. Bayağı bol bir e, elbise. Ben burasını siyah diye biliyordum ancak siyah değil. Koyu lacivertmiş. Ama olsun, yine de güzel duruyor. Sadece aklıma takılan konu <laughs> emzirme olacak. Emzirirken nasıl olur bilmiyorum. Ee, böyle güzel, beğendim elbiseyi. Ne zamandır aklımdaydı. İyi ki de aldım. Artık bir dahaki yaza daha rahat giyerim. Ee, bu yazda belki bir iki kere giyerim. Hatta e, cumartesi günü kırkımız var. Ee, kırkımızda kırk gezmemize giderken bile giyebilirim. E, sonuçta babaannemlere gideceğiz. Diğer odaya geçip emzirebilirim diye düşünüyorum.
Şimdi bir diğer kargo daha geldi. Bugünlerde kargolara doyamıyoruz ama ne yazık ki bitmiyor olacaklar. Ee, şimdi be- bebek bezi aldık. Biz Sleepy kullanıyoruz. Ee, üç numaraya geçtik. iki numaradaydık ama bir tık lastiklerin sıktığını fark ettim. dört dokuz kilo. Ee, kilot bez değil bu. Kilot bezi daha şu an kullanamayız diye düşünüyorum. Giydirmesi daha zor olur diye düşünüyorum. iki yüz yetmiş iki tane olması gerekiyor içinde. Ee, ne kadar almıştık? yüz on lira mıydı? Öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. E, bu bize bayağı gider diye düşünüyorum. Bir iki, iki ay, iki ay bilmiyorum ama bir ay rahat gider diye düşünüyorum. Bir, bir buçuk ay gider diye düşünüyorum. Bakalım ne kadar gidecek. Gerçi bir pakette otuz dörtlü almıştık. otuz dörtlü e, pazar günü aldı eşim. Bugün bitti yani. Bakalım. Şimdi yine bir kargo. E, Trendyol alışverişlerim <laughs> devam ediyor. E, bunları da açayım, sizlerle paylaşayım. Bekliyordum ne zamandır. İyi ki bugün yetişti çünkü yarın evde olmayacağız. E, yarın kırkımız var. Onu da size vloglayacağım. Şimdi Lia durmuyor kucağımda. <laughs> Ona şöyle terlikler aldım Crocs şeklinde. Esvek'in indirimdeydi. Burada yirmi lira diyor ama ben on dört liraya aldım. Umarım yaza olur, giyer seneye. yirmi bir numara aldım. Olur gibi duruyor. Bir de böyle bir tane tişört aldım Atatürk e, baskılı. Bundan kendimle eşime de istiyorum birer tane. E, yaza birlikte takım olarak giyeceğiz. Burada da on beş doksan dokuz demiş ama bu tişörtü e, sekiz liraya aldım <laughs> internetten. E, Trendyol'da indirimdeydi. Şimdi bir tane, bir tane değil iki tane de kitap siparişim vardı. Ya hiç durmuyor bu arada. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir kucağımda o, bir kucağımda telefon. <laughs> Bir elimde telefon. Ee, şu Japonların kitabını merak ediyordum. Uzun ve Mutlu Yaşam Sırrı diye bir kitap. Ee, ne zamandır almak istiyordum. Bir de bu Pembe Fili Düşünme. Bu da bir psikolojik bir kitap sanırım. İkisini de merak ediyordum. Hemen okumaya başlayacağım. Tabii fırsatım olursa. <laughs> İkisini de merak ediyordum. Ee, size anlatırım. <laughs> Şimdi biz Elif teyzemize geldik. Bize masa hazırlamış böyle. Kırkımızda. Dün kırkımızdı. Böyle de hediyemiz var. Şimdi açacağız bunu da. Bakalım neler varmış. Şimdi kutularımızı açalım bakalım. Burada bozuk paramız var. Bozuk para koymuş teyzemiz. Burada pirincimiz var. Çok güzelmiş şeyler, şişeler çok tatlı. Pamuğumuz var. Elleriyle hazırlamış hepsini. Çok güzel gerçekten. Burada tuzumuz var.
Renkler harika, bayıldım. <laughs> Unumuz var. Hepsinin ayrı ayrı anlamları var bunların. Bereketli, uğurlu, şanslı olması için.
Evet. Şeyler küçük olduğu için etiket çıkartmadım.
Hı hı, şekerimiz var. Burada kahvemiz var. kırk yıl hatırımız olsun, güzel dostluklarımız olsun diye. Burada da ipimiz var. Uzun ömürlü olsun diye. Ben diğer kutuları da çok merak ediyorum. Hemen onları da açacağım. Çok güzel olmuş. Eline emeğine sağlık gerçekten.
Güzel günlerde büyütün.
Amin. Darısı başınıza artık teyzemiz.
İnşallah.
Artık Liyoş'a kardeş. <laughs> Şimdi burada, aa, burada bir tane çıngırağımız var. Bol bol Liyoş. Kafamızı şişirsin artık. <laughs> Bununla kutularımıza bayıldım. Ben unicorn hastasıyım biliyorsunuz. Odamız da unicornlu. Unicorn temalı. Burada bakın. Yumurtalarımıza bakın. <laughs> Çok minnoşlar. Kuşlarımız bile var. Teyzemiz her şeyi düşünmüş. Her şeyi hazırlamış. Şuraya bakın. Eline emeğine sağlık gerçekten. Burada bir tane kokoş bir aynamız var. <laughs> Kokoş kızın kokoş aynası. Burada da bir balığımız var. Kurmalı, yüzen bir balık. <laughs> Bol bol suda yüzdüreceğiz artık, oynayacağız. Burada da bezlerimizi hazırlamış teyzemiz bize. Bir sürü şey yapmış. Tekrardan teşekkür ederiz teyzemiz. Sağ olasın.
Rica ederim, ne demek.
<laughs> Çok beğendik. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, beni takipte kalmayı unutmayın. Sevgiler, kendinize iyi bakın.